Ali sen de git evladım. Yarın arabayı teslim edersin adamlara. Tavsiye mektubunu yazdım. İnşallah hepimiz hakkında hayırlı olacak. Hadi hakkını helal et. Siz de efendim siz de helal et. Helal olsun. Hayatta öyle bir gün gelir ki her şeyinizi kaybedersiniz. Moraliniz yok olmuştur. Keyfiniz, paranız, sağlığınız, hatta aileniz. Böyle günlerde güvenebileceğiniz tek şey içinizde yavaşça uç veren küçük bir kıvılcımdır. Ve böyle günlerde yapılacak tek şey bu kıvılcımı ne pahasına olursa olsun korumaktır. Bana ne bakıyorsun? Git aç şunu. Her şey bitti. Bunu da başardın ha Kemal. Yani koca şirketi. Koca şirketi nasıl da batırdın bravo sana. Ne de güzel destek oluyorsun Nermin. Aferin. Ne deseydim Kemal Bey? Samanlık seyran mı deseydim? Battık battık. Beş parasız kaldık. Elde avuçta ne varsa kaybettin. Ne yapayım Nermin? Kumarda alemde batırmadım ya her şeyi. Zayıf düştük. Onlar da... Akbabalar gibi üşüşüp işimizi bitirdiler işte. Herkes malı götürdü malı. naciler utanmasalar helikopter alacaklar. Biz kapının önündeki arabadan bile olduk. Senin beceriksizliğin bu senin. Kendine gel Nermin. Biz sadece mal mülk kaybettik sanıyordum. Meğer senin birazcık hürmetini de kaybetmişiz. Geç bunları geç. Neden böyle yapıyorsun Nermin? Gün doğmadan neler doğar? Biz anamızdan milyarder doğmadık ki. Sen de ben de. Edebiyat yapmak Kemal. Ne yapacağız? Ne olacak bundan sonra? Eh kasada üç beş kuruşumuz var. Eh mücevherler filan derken alırız ufak bir ev. Yeniden başlarız her şey. Olmaz mı? Hayal görüyorsun sen. Hayal. Ben tedbirimi alacağım Kemal Bey. Vallahi bundan sonra gemisini kurtaran kaptan. Nermin Nermin Canan Nermin neredesiniz? Ne istiyorsun Kemal? Nermin delirdin mi? Ne demek ne istiyorsun? Neredesiniz siz? Bitti Kemal Bey bitti. Bunu anla artık. Ama... Bir süre dinleneceğim sonra da mahkeme işini bitiririz. Ne mahkemesi? Ne diyorsun sen? Ayrılıyorum senden yürütemeyeceğim. E, ama kasayı... Kasayı neden boşalttın? Geriye kalan son paraydı o. O da hakkımdı sanırım. Mücevherler de zaten benimdi. Canan Peki Canan nerede? O iyi yanımda ama görüşmek istemiyor. Nermin ne halt etmeye... Nermin? Alo? Alo? İyi günler avukat Tahsin. Tahliye için geldik Kemal Bey. Hmm, böyle Çerçeve, gümüş galiba. Onu bırakmanızı rica edeceğim Kemal Bey. Aslında Kemal Bey, prensip olarak, yani bir an önce evi terk etmeniz gerekiyor. Hmm. Kaç gün abi? Efendim. Yani kaç gün kalacaksınız? Ha bir, sadece bu gece. Abi, parayı peşin alıyoruz. Ay telefon eder sen miydin? Evet. Tamam tam sendik burası. Birkaç parça eşya da var. Kırık mürük idare eder seni. Yüz milyon. Aksatırsan gidersin. Alengirli işlerin yok değil mi? Bak mahalleliyle papaz etme beni. Hadi. Bana da akıllısı gelmez ki. Kemal Bey de geldiğine göre... Nermin ne yapıyoruz biz lütfen? Aman Kemal arabeskleştirme işi. Bir an önce bitsin. Ne yani? Devam edip de senin oturduğun o izbeye mi taşınalım? Ha? Taş kökü mü yiyelim biz de? Hadi avukat bey işim var benim çabuk olun. Kızım sen de mi gidiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun baba? Kızım Ay baba çekemeyeceğim şimdi Alo Muhsin. Evet. Muhsin ben Kemal. Hangi Kemal? Muhsin benim. Eski ortağını tanımadın mı? Aa sen miydin? Şey Muhsin bir şey söyleyecektim. <laughs> şey biliyorsun. Ama bak işim var benim. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Şey biraz sıkışık vaziyetteyim de... Ben... <laughs> Ama bak düzelince... 아니요. 아니요! gün oldu. Sen de mi boş takmaya niyetlisin yoksa? E, hayır ama... Bak ya ödersin üç gün içinde ya da bir zahmet tas toplanır. Bak gidersen de haberim olsun. Kirişi kırmazsın değil mi? Allah Allah. Çattık vallahi. Kemal Bey, Kemal Bey, A, Ali. Kemal Bey, ne yapıyorsunuz burada? E, hiç, sen haberler sende. Taksi yapıyorum Kemal Bey. Sizi görünce, ha. Kemal Bey, kanınız mı aç? Hayır, yok. Gözüm dalmış işte. Müsaade eder misiniz yemekte misafir edeyim sizi? Ama yok canım, olur mu öyle şey. Hem ben az önce yedim yemeğimi. Allah aşkına Kemal Bey, şuradan alıvereyim, evde yersiniz. Kemal Bey, size çok üzüldüm. Hakşi nasıl adamdınız? Has adamdınız. Ama nasıl oldu bunlar anlamadım. Üzülme Ali. Hadi işinden alı koymayayım seni. Allah razı olsun. Kesene bereket. Yapabileceğim ne var Kemal Bey? Sağ ol. Sağ ol. Hadi kalma işinden. Hanım çıkıyorum ben. Nereye? İkindi oldu uğrayacağım yerler var. İki saate dönerim. Tamam. Ben. Allah senden razı olsun be adam. Hızır mıydın, neydin? Kolay gele, hayırlı işler. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Şu vitrindeki siyah olana bakabilir miyim? Tabi. Ya bu, bu adam be. Hüsrev abi ne oldu? Vurarım ben sonra. burada ne işi olur ki? ...bakalım koca Kemal Bey. Bugünkü öğününü şoförün aldı. Yarın de hizmetçin alsın. Ye bakalım. Varın yoğun gitti işte. Karın kızın da gitti. Meğer sen... ...koca bir cüzdanmışsın Kemal Bey. ...için boşalınca atıldın çöpe. <laughs> bu da varmış bu kaderatta Kemal. <laughs> bu da... Dur, ne yapıyorsun? Sen kimsin? Beyim ne yapıyorsun Allah aşkına? Öyle tabanca falan. Sen kimsin dedim. Hüsrev. Seni tanımıyorum. Ne işin var burada? Ama ben seni tanıyorum. Allah aşkına şu silah çekte doğru dürüst konuşalım. Ha şöyle. Ben seni tanıyorum beyim. Hem öyle tanıyorum ki Maazallah babamı unuturum ama seni nerede görsem hatırlarım. Ama ben seni tanımıyorum. Sen hatırlamıyorsun. Bak anlatayım. 6-7 yıl oluyor. Her şey fenaydı, her şey. İşten atılmıştım. İçkiye düşmüştüm. Hanım çekip çeviremedi. Gücü yetmedi garibin. Nihayet bir gün sıfırı tükettik. Ev sahibi koydu bizi kapının önüne. Eşyalarla yolun kenarında kala kaldık. Hatırlar mısın? Şiret gibi bir ayaz vardı. biraz geri al bakayım. Ne bu haliniz sizin? Şey, sokakta kaldık. Evsiz. Niye böyle oldu? Benim hatam beyim. Hepsi benim hatam. Anlaşıldı. Yarım saat bekleyin burada. Sadece yarım saat. Ondan sonra gerekeni yapacağım ben. Peki ama ne iş yaparsın? İşsizim. Tamam burada bekleyin. Gidelim. Yarım saat sonra bir kamyonet geldi. Bir de araba. Ev tutulmuştu bile. Ertesi gün bir zarf geldi. Hey ya Rabbi, içinden çıkan para hayat kurtardı be hayat. İşimi gücümü kurdum. Borç harç çıktım o cendereden. Sonra seni aradıysam da bulamadım. Elini öpüp hay Allah senden razı olsun diyebilmek için. Sadece onu diyebilmek için. Allah'ın işi. Kısmet bu bugüneymiş. Ama ama neden buradasın? Neden canına kıymak istedim? Anlatmasan. Doğru ya. Benimki de cahillik işte. Ne sık bahsediyorsun ki? Bak ne diyeceğim. Gidelim bizim fakirhaneye. Hanım gözleme yapsın. Yanına da şöyle çay ganimet demleyelim. Oturup anlatalım biraz. ama... Yahu beyim, her derdin bir devası vardır. Ağlatırsam Mevlam yine güldürür derler. Sıkma canını, kalk gidelim. Hadi. Hadi. <laughs> Söylemeye ne hacet beyim. Neyin varsa yarısı senin. Hatta hepsi senin. Ben şimdi bu dükkanı büyütmek derdindeyim ya. Allah seni inandırsın nefesim yetmiyor. Gel beraber yapalım şu işi. Tertemiz şöyle iki gözle ev kurarız sana. Ne olacak Allah başka keder vermesin. Buyur. <laughs> Kızım ne istedin? Babamı istiyorum. Canan. Seni özledim baba. Ama ben sanmıştım ki... Affet baba. Sanki içimde bir şeyler yıkıldı. Sanki seni görmezsem o enkazın altından hiç çıkamayacakmışım gibi. Annen o nasıl? Onu tanıyamıyorum baba. Geç otur şöyle. Karnın aç mı? Bu Hüsrev amcan. Merhaba. Benim çok eski bir arkadaşım. Evet çok eski. Karlu Bela'dan arkadaşım. Karlu Bela'dan. <laughs> Dünya hayatı sürprizlerle dolu. En zirveye de çıkabilirsiniz. En aşağıda düşebilirsiniz. Yaşadığınız başarılar kadar... ...üzüntüler de... ...kaybedişler de hayatımızın birer parçası. Böyle durumlarda ihtiyaç duyacağınız tek şey, içinizdeki temizlik mayası ve yaptığınız iyiliklerdir. Kalp gözünüz açık olsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.